Merhaba arkadaşlar.
Bir hastası biz baba parktasıydı.
Ne?
Bak.
Parka mı gideceksin?
Aha.
Hadi git o zaman parka. <laughs> Dün yağmur yağmıştı. Evet. Bu havuzumuzu şey yapalım Buğlem.
Ma.
Şişirmemiz lazım. İçine top alalım, tamam mı?
Ma.
Top alalım içine.
O.
Hmm. Kayabilirsin. Tam şey olmamış. Buralar yağmur yağmış. Hı.
Ama bak baba bak. Ne? Zaten duruyorum.
Kay bakalım. <laughs> Korkuyor musun?
Müzik.
Hadi kay. Bir, iki, iki, üç. Hop. <laughs> Korktuğu için düz kayamıyor. Ha, burası senin evin mi? <clears throat> Hadi sen eve gir, ben sana misafir olayım, tamam mı?
Hayır baba bu bu.
Merhaba, merhaba.
Bir
Merhaba. Burası kimin evi?
Bir.
Senin evin.
De.
Ben mi geleyim?
Aha.
Nasıl geleceğim? İçeri, içeriye bakalım mı? Sığabilir miyim ben?
Bir basta. Nerede çalışıyorum?
Ee, bana çay verir misin? Bana çay verir misin? Çay verir misin bana?
Hayır ben şarvardım. Ne mi?
Gel. Çık hadi. Evinden çık. Bak hadi skuterına bin.
Ne?
Skuterına bin.
Ne?
Skuter.
Hemen düşüyorum baba.
Düşüyor musun?
Aha.
<laughs> Tamam o zaman. Sana küçük alayım, tamam mı? Ay çiçeklerimiz ne, ne kadar güzel olmuş.
Aa.
Aziz Allah, şefaat Resulallah. Kay kay. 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 Hop. Araban nerede? Araban? Bak bak orada. Bak sepetin orada.
Evet.
Bak bak arka tarafta. Bak yere düşmüş, arabanı kaldır.
Baba. O bir hocam nerede?
Neyin?
Hocam.
Neyin?
Hocam nerede?
Ojen mi?
Hadi hocam. Hocam.
Oyuncağın. Heh. Dur ben vereyim, dur.
Aldım.
Aldın mı?
Bu ne be?
Heh, bunu da al. Bunu da al.
Ben. Bu ustası baba.
Evet tamam, arabana koy. Arabana koy aşkım.
Ay ya. Aldım.
Oldu.
Havuza mı atıyorsun? Evet.
Öldü.
Abin nerede?
Nerede öldürdüm baba?
Miraç nerede?
Bir, biraz ama batıyor.
Hamur yapıyor.
Hı?
Biz Miraç'tan habersiz çekiyoruz senin videonu. Kay. Hayır, düz kay, düz kay, düz kay. <laughs> Hop bana gördün mü? Aferin sana. Bir daha kay. Bir daha kay. Bir daha kay aşkım istersen. Hadi bir daha kay.
Nerede? Ah! Baba, baba.
Ona mı bineceksin? Bakalım ıslak mı? Değil. Sa- sallanacak mısın?
İstekli.
Gel. Heh.
Hala.
Sallayayım mı? Hop. Sallıyorum. Piş, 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 piş. Oh. Çok güzel bir yatış. Bulem. Bulem. Arkadaşlara sizi seviyorum de bakalım.
İstiyorum.
Bir daha söyle.
İstiyorum. O da bitti.
Seviyor.
Ne derdi?
Aha Miraç. Miraç. Hemen üstüne bir şey giyiyorsun. Hadi bakalım. Koş. Hasta olursun. Evet Bulem. Bulem ben gidiyorum.
Ne?
Ben gidiyorum.
Ne?
Ben gidiyorum.
Ne?
Gidiyorum.
Ben burada değil mi?
Nasıl?
Da.
Sen burada mı kalacaksın?
Hı?
Hmm.
Evet, anladım, anladım.
<laughs> Sen beni seviyor musun?
Diyorum.
Seviyorum. Hadi gel kaykaya binelim gel.
Ne?
Kaykaya binelim gel. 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 Bak balonumuz bizim burada kalmış. Biz balonumuzu asmıştık. Düşmüş balonumuz. Türk bayraklı balonumuz.
Abi hadi. Hadi popoya. Popoya hadi.
Top mu oynayacaksın?
Ha bu da zaten buldum.
O da var işte, bunlar hep düşmüş.
Da.
Balonlarımız evet.
Bastı. Bastı yok baba.
Başka yok evet.
Aha.
Başka yok.
Aha. Ah, hey baba. Hadi baba da.
Geliyorum.
Ah.
Ne oldu? Aha düştün. Tamam kalk. Kalk hadi kalk. Kalk. Kalk.
Ah, bu da bozdu.
Bizim balonlar
Patladı. Aa, bu patladı.
bu inmiş inmiş.
Ne?
Balonlarımız rüzgardan, yağmurdan, fırtınadan.
Aa, baba da, baba da.
Tamam gel. Gel. Gel.
Bak baba.
Ne yapıyorsun?
Hadi bak boyak. Bak.
Hadi oynayak. At. At. Hop. Düş. <laughs> At. Hop. Düş. At. Düş. At. Hop. Düş.
Hadi bak.
Hadi parka. Hadi parka. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Kay. Hop. Kay. Aferin. Gördün mü nasıl alıştın? Bir daha kay. Hoppala. Ama kalk oradan, su olabilir içinde. Var mı su? Yok, tamam. Yok. Hadi böyle. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay de.
Bye bye.
Arkadaşlar da mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aşağıda.
Bay bay.
Bye bye.
Sizi seviyorum.
Seviyorum.
Bay bay.
Bye bye.